Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi de güzel oyuncumuz Deniz Baysal'ın muhteşem tatil görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.